Sabahın ilk konuşmasını yapmak çok kolay değil. Mevzu biraz ağır ama bu ağırlık Ahmet Oktay'ın çalışmalarının ağırlığından geliyor. 3-4 kez kısalttım. Umuyorum zamanı biraz kaçırmayacağım. Çalışmanın tam başlığı Uzam Zamanda Umut ve Direniş. Ahmet Oktay'ın mekan ve zaman konusundaki kavramlaştırması uzam zamandır. Yani mekan ve zaman bileşenlerinin birlikte kurdukları bileşke. Dikkati çektiği üzere bu kavramlaştırma bir sorunlaştırmayı ifade ettiği gibi içinde taşıdığı diyalektik devinime de işaret etmektedir. Kavramın hem nesnesi hem de öznesi, yani etkilenen ve etkileyen dinamiği ise toplumsal insandır. Uzam zamanın kuruluşuna böyle başlanılması, kavramın kapılarını en başa, ta kökensel olana kadar açmasını sağlamaktadır. İlksel dünyada bilginin ve dilin kökenine ve gelişimine, yani karşılaşmalar ya da yaşam pratikleri konusuna kadar açılır kapılar. Ormanın içinde, açık alanda ya da kayalıklarda vahşi, zorlu bir hayvanla av karşılaşmasının içinde yer almak ya da bir taş kütlesinin engelinden kurtulmak veya onu biçimlendirmek gibi yaşam pratikleri herhangi bir deneyimi, o anı ve o mekanı birbirlerinin içinde yurtlandırarak kristalleştirir. Bunun kaydı ise bellekte olduğu kadar bilinçte de yer alır. Önceki karşılaşmaların bilgi kayıtlarıyla buluşan her yeni zamansal ve mekansal pratik, düşüncenin biçimlenişine katılır ve yeni tasarımlama olanakları sağlar. Ahmet Oktay bunu açık biçimde ifade eder. Zaman kadar uzamda da biçimleniyoruz. Hem bilincimizdeki hem belleğimizdeki çentikleri açan onlar.
Şimdi bu uzam zaman bileşenlerinden ilki üzerinden gidip sonra ikisinin çakışmasını görmeye çalışacağız. Ahmet Oktay şöyle diyor: İçinden geçiyorum tarrakalarla tüm zamanlarımın. Evet, bunu söyleyen Ahmet Oktay hem uzamı hem de zamanı birer ulam olarak ele almaktadır. Ulam, yani kategori olarak ele alış kendi başına bile zamanın bir kümesel çokluk oluşturduğunu göstermektedir. Öyleyse uzam zaman kavramsallaştırmasındaki zaman ne çizgisel ne de döngüseldir. Yalnızca diyalektik bir devinimdir. Şöyle de ifade edilebilir. Zaman kavrayışımızdaki algısal ve kültürel boyutlar elimine edildiğinde elde kalan kozmos zamanı, enerjinin devinimsel bir türevi olarak ortaya çıkar. Devinimin nasıllığını ifade eder. Benzer biçimde toplumsal ve insanal zamanda insani, yani topluma ait enerjilerin kurduğu ve etkileşimli devinimlerin izleri olarak anlaşılabilir. Yine de Ahmet Oktay'ın yaklaşımıyla yerleşik zaman kavrayışı arasındaki bu büyük açıklık sorunsalın kaynağı değildir. Oktay'ın kurduğu açıklık sorunun kaynağını ve önemini işaret etmeyi ve oradan sorular üretilmesini sağlamayı amaçlar. Yaptığı sorgulama ise zamanın kimi ekranlardaki yaşamsal dışavurumları üzerinden yürüyecektir. Tarihsel, belleksel, bireysel ve ansal olarak adlandırabileceğim bu görüntülükler, kurgulanmış bir aynalar oyunu gibi birbirlerine bakışacak biçimde yerleştirilmişlerdir. Görüntüleri birbirlerinden devşirir, birbirlerinin içinde kaybolur, birbirlerinin içinden belirirler. Bellek bir anılar deposu değildir. O, düşünme edimini olanaklı kılan ve düşünme sürecinde bir kaleidoskop gibi her seferinde yeni kümelenmeler halinde zihinselliğin huzurunda geliveren bir dinamiktir. Bu nedenle bellek, bilincin kuruluşuna dahildir. Bunu söylemek, bellek ve bilinç arasında diyalektik bir ilişki olduğunu da söylemektir. Öyleyse bellek, bilinç gibi değişebilirdir. İktidar olgusu ise değişebiliri değiştirilebilir ve silinebilir olarak okumakta hiç tereddüt göstermeyecektir.
Kazınıyor anılar bir gül sesiyle birbirinin üstüne. En eskinin, artık unutulmuşun bir yorumu, en yakın katmandaki yara gibi taze anı. Anımsadıkça bilebilecek insan neyi unutmaması gerektiğini. Öte yandan bellek, yeraltı suları halinde bir harman yeri olan imgelemin ve düşlem ve ütopyalarımızın kuruluşuna da dahildir. Öyleyse belleksel zaman, ansal zamanın kristalinden geçerek kendisini gösterebilse bile, belleğin yurdu hem geçmişte hem de gelecektedir. Oralarda ve birbirlerinin üzerinden aranmalıdır. Ve tüm bu belirlemeler bireysel bellek kadar toplumsal bellek için de geçerlidir. Toplumsal bellek dediğimizde ise kendimizi birdenbire tarihsel zamanın sorgulanışı içinde buluveririz. Tarihsel zaman sorgulamasındaki klasik sonuç bellidir. Tarih, egemenler tarafından ve eğip bükmelerle, yoksamalarla, mistifikasyonlarla çekişlenerek çizgisel zamana sıkıştırılmış bir yazıttır. Bu klasik yanıt, Ahmet Oktay'ın tarihsel zamanı sorgulamasının tam da başlangıcıdır. Yanıt ister zamandan kederin her sorusu, kandil titrerken soru olur yeniden yanıt. Tarih, emeğin tarihidir ya da sınıflı toplumların tarihi, sınıflar savaşının tarihidir gibi kapanık yanıtlarda Oktay'ın ürettiği soruları doyurmaz. Peki öyleyse Ahmet Oktay'ın peşine düştüğü toplumsal acılara ve yenilgilere özgü bir zamansallık mıdır? O da değildir. Çünkü kitleler için tarih, acılarla ilmik ilmik örülen ve şimdiyi de bir kara yazgının ipoteği altına alıp kendi üzerine kapanıp duran bir parçalı anılar zamanından ibarettir. Ve içinde zamanın kan lekelerine benzeyen korkunç anılarla pıhtılaştığı kırık bir el aynası. Geriye şu kalır. Ahmet Oktay'ın tarihsel zaman üzerinden yol verdiği sorular, geleceğin sorularıdır. Nedeni ise geçmişin külleri altında kalmış bulunan gömüdür. O gömülü hazinedir. Çünkü gelecek için geçmişten geçilecektir ve yürüdükçe hem geçmiş hem de gelecek değişecektir. Tarihin gömüsünde farklı çoğul zamanlar vardır. Gömünün ideogramında bu farklı zamanların mülkiyet, üretim ve iktidar ilişkilerince nasıl üretildiği, bu koyutlamalar içinde ve sınıfsal konumlanışlara göre insan yaşamlarının nasıl burkulduğu da kayıtlıdır.
Aynı zamanda o gömüde bağrında sakladığı tohumları uzatan başka bir tarih, direnişin ve umudun tarihi vardır. Kazıya devam edildiğinde anlar arasındaki boşluktan özgürlüğe fışkırma olanağının nasıl ıskalandığına, başarılamadığına ya da kanla boğularak yok edildiğine dair geleceğin olanaklarının ve olasılıklarının bilgisi vardır. Şiiri sorular sordurur. Bekledi mi gerçeğin ve güzelin yanıtını taşların ve köklerin içinden ve yanıtları buldurur. Geceydi. Olgunlaşan narın içini duydum, suskun zamanın andacı. Solgun bahçedeki köklere sindim. Buydu tarih. O yolculuklarda zafer uğultularıyla da, barikatlarla da karşılaşıveririz. Bölüş! Bu çığlığım, tarihin ve zamanın dilinden geliyor ve sesleniyor umarsız soydaşına. Ayağa kalkılan saattir bu. Ahmet Oktay şiirinin bizi sürükleyip getirdiği bir çataktır. İşçiler kaç yerde ateş etti saatlerine Paris'in Temmuz devriminde. Bellekle bilincin, düşünceyle eylemin ve zaman ile mekanın buluştuğu bir çataktır bu. Tarihsel anın, gelecek geçmişle geleceği şimdi de kuran ansal zamanın kendisidir bu. Ahmet Oktay şiiri bizi bu anaforlu anda yalnız bırakmamayı, bize üretim ilişkilerinin zamanı ve mekanı nasıl belirleyerek bir egemenlik alanı haline dönüştürdüğünü, emekçi kitlelerin bu özgürlük alanlarından nasıl sürgüne uğratıldığını göstermeyi de vaat etmektedir. Bu vaatle uzam zamandaki yolculuğu bu kez de mekan boyutu üzerinden sürdürebiliriz. Paris'in kamusal alanlarını doldurup orada yurtlanan ve kurulu saatlerdeki zamanı kırıp durduran işçiler Ahmet Oktay'la şu bilgiyi paylaşmışlardır. İş gücü üzerindeki egemenlik aynı zamanda emekçilerin zamanı ve mekanı üzerindeki egemenliktir. İktidar, zaman ve mekanı ön belirleyerek, burkarak, denetleyerek ve baskılayarak uzam zamanı özgür ruhlu zihinlerin ve bedenlerin karabasanı, onlara vurulmuş bukağıları haline dönüştürür.
Emeğin artı değerde kristalize olan sömürüsü, emekçinin kapitalin uzam zamanı için iş gücünü satmasıyla hayat bulur ve sermayenin yanı sıra iktidarı da yeniden üretir. Yalnız fabrikalar değil, okul, kışla, büro gibi mekanlarda kurgulanan farklı zaman akışları da erk tarafından belirlenmiş birer uzam zaman bileşkeleridir. Ve bu uzam zamanların saatleri egemenlerin metronomuna göre çalışırlar. Zaman gayri insani olarak özgürleşmeye değil, şeyleşmeye ve köleleşmeye sürükleyerek çalışmaktadır. Yanlıştı saatler. Dişi bir kadavraydı yanlış. Soluyordu ve kanındaydı daha bıçaklar ve spermatozoidler. Tanrısı olmayan, garsonu olmayan bir hesaptı yanlış. Öyleyse herkesin ve hala saatler yanlış. Bütün saat ayarcıları çünkü Ahmet Oktay, iktidarsal uzam zamana onun en kapsamlı, organize ve yaygın olarak kurduğu yapılanmadan, yani kentten yüklenecektir. Kent, yaşamımızın mekansal ve zamansal olarak parçalandığı ve bu parçalanmışlık içinde kuşatıldığı zehirli fanus. Toplumsal, sınıfsal ve bireysel tragedyaların birbirini beslediği ve kirlettiği. Kent, durmadan aldandığımız harita. Şiir, salvolar halinde yüklenir kente. Kent, mekanik tınlayış, bulvar, ürkünç omurga ve karşılıksız bir imgedir en müthişi kıyısına leşler vuran bir deniz imgesi. Leşler, anısız, geçmişsiz herkesler gibi. Bu yüklenişin gerisinde kimi değerlendirmelere göre Marksist düşünce ile birlikte varoluşçu düşüncenin vektörleri bulunmaktadır. Kuşkusuz kapitalin bugünkü metropol kentleri, onun hem en karanlık ve vahşi bedeni hem de en makyajlı ve parıltılı yüzüdür. Kentler onun iktidarının kale burçlarıdır. Ama kapitalin aşil topuğu da yine kentlerdedir. Buna döneceğiz ama önce bireyselleşmenin çöküşü ve bireyin düşüşü ekseninde geliştirilen güçlü itirazın varoluşçuluk ile akrabalığına kısaca değinmek istiyorum. Benim ayrıntısına